Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namazda tesbihatın yeri neresidir? Ne zaman yapılır? Bununla birlikte namazdan sonra hemen bitiminde Allahuekber demenin hükmü meselesi. Aslında bu iki soru ama birbiriyle ilintili olduğu için beraber anlatacağız inşallah. Evvela değerli kardeşler, namazların akabinde yapılması istenen tesbih ve zikirlerde asıl olan farz namazın hemen akabinde olmasıdır. Farz namazdan sonra kılınan sünnet namazdan sonra olmamasıdır. Yani farz namazı kıldığımız anda tesbihat yapmamız lazım. Asıl olan budur. Diyelim akşam namazını kıldık 3 rekat. Selam verdikten hemen sonra tesbihata başlamamız gerekir. Sünnetten sonra yapmamamız gerekir. Asıl olan budur. Çünkü bu konuda gelen hadis-i şerifin zahiri buna delalet ediyor. Sevban radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki İzâ ensarafe min salatihi istiğfara thelâfen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince 3 defa istiğfarda bulunur ve kâle dedi ki Allahümme entes selam ve minkes selam tebârekte zel celali vel ikram. Sonra ne dermiş? Allahümme entes selam ve minkes selam tebârekte zel celali vel ikram. Biz bunu hep ya zel celali vel ikram diye ezberledik. Müslim'in bu rivayetinde ya nidası yok kardeşler. Oraya dikkat edelim. Aynı şekilde kardeşler Ka'b bin Ucra radıyallahu anh rivayet ettiğine göre diyor ki muakkibetun la yecibu qailuhunne ev fa'iluhunne duburu kulli salati mektubetin. Yani muakkibat var ya diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Muakkibat ne? Hemen akabinde gelen. Namazın hemen ardında gelen. Dikkat edin. Duburu kullu salatin mektubetin. Farz namazlarına. Tamam? Farz namazların. Çünkü yazılı namaz nedir? Farz namaz. İşte farz namazların hemen ardından gelen muakkibat. Yani o tesbihat. Thelâthun ve thelâthûne tesbihatun. Tesbihatun. 33 tane Subhanallah. Ve thelâthun ve thelâthûne tahmidetun. 33 tane elhamdülillah. Ve arba'un ve thelâthûne tekbiratun. Ve 34 defada Allahuekber demektir.
33 defa Allahuekber diyoruz normalde. Sonra devamında Allahuekber diyerek devam ettiğimiz için 34 oluyor. Tabi bunun varyantları var. Sayıların değiştiği var. Böyle en sahih hadislerden biri budur yani. 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 34 de Allahuekber. Dediğimiz gibi muakkibat namazın, ama hangi namazın? Farz namazın ardından söylenen tesbihattır. Bu hadis dua ve zikirlerin sadece farz namazın hemen ardından söylediğine bir delildir kardeşler. İşte bunlardan Subhanallah, Elhamdülillah, Allahuekber, önceki dua ve zikirler de bunun gibi. Bu dua ve zikirler sonrasında sünnet namaz olsun veya olmasın, bütün farz namazlar için aynı kardeşler. Öğle, yatsı, ikindi, sabah. Bu mesele böyle. Sünnetten sonra olur diyenlerin kardeşler ellerinde bir delil yoktur. Ama büyük alimler de sünnetten sonra olabileceğini söylemişler. Mesela bazı alimler demişler ki sünnetten sonra yapıldığı takdirde bunun ecri yoktur anlamına gelmez. Aksine böyle yapan kimse inşallah ecir kazanmış durumdadır. Fakat bu konuda tam ecir elde etmek için sünnetin, yani hadisin zahirine bağlı kalmak daha evladır demişler. Bunlardan biri İbn Hacer el-Haytemi. Allah Azze ve Celle ona rahmet etsin. Yani bu konuda diyor ki bir kimse farz namazdan sonra işte yani dua ve zikirleri erteleyip nafile namazı kılmasıyla işte veya sünnet namazı kılmasıyla ecri kaçırmış olmaz. Aksine kaçırılan sadece ecrin kamil olmasıdır. Yani ecir tam kamil bir şekilde bize ulaşmaz diyor İbn Hacer el-Haytemi. Yine Ahmet Selam el-Kalyuni farz namazdan sonra yani ardından yapılan dua ve zikir farz namazdan sonraki fasıla örf olarak uzun olursa ecir kaçırılmış olur diyor. Bak bu alimler de böyle söylüyor. Bir de sünnet namazını kişi kılarsa bu ecri kaçırmış olur. Yine Ahmet Selam el-Kalyuni, Ahmet el-Berlesi bunlar hadisin zahirine yapışıyorlar kardeşler. Bu mesele böyle kardeşler. Yani farz namazın ardından yapılan dua, zikir, farz namaz ile sünnet namazının arasını ayırmakla başka bir sünneti de elde etmiş oluyoruz. Nasıl? Yani bir kimse diyelim öğlen namazını kıldı, hiç konuşmadı, sonra akşam namazını kıldı.
Veya hiç zikir yapmadı. Ne oldu? Bir sünneti icra etmemiş oldu. O sünnet nedir kardeşler? Muaviye bin Ebi Sufyan, Allah Azze ve Celle ikisinden de razı olsun. Şöyle rivayet ediyor. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhakkak ki Resulullah aleyhissalatü vesselam emarana, bize emretti. Bizalike ellâ tûsale salatun bi salatin hatta netekelleme ev nehruce. Ravahul Müslim. Müslim'de geçen hadis. Resulullah aleyhissalatü vesselam bize ikisi arasında, yani selamdan sonra ikisi arasında, yani namazın ikisi arası. Mesela öğle ile ikindi, ikindi ile akşam. Konuşmadan veya mescitten dışarı çıkmadan bir farz namazı başka bir farz namazla birleştirmememizi emretti. Bu ne demek? Yani hulasa bizi ilgilendiren boyutu, bir kimse öğlen namazını kıldı, tesbihatını yapmışsa bu meşru bir konuşma oluyor. Namaza konuşma girmiş oluyor. Dolayısıyla namazdan tam çıktığının göstergesi olmuş oluyor. Bu bir sünnettir kardeşler. Yani ulema bu noktada diyor ki meşru konuşma işte o Allah Azze ve Celle'nin zikirlerini yapmaktır diyor. Bir adam geldi işte ikindiye yarım saat var geldi, öğlen namazını kıldı. Hiçbir şey konuşmadan selam verdi. İkindi okundu, namaza başladı. İşte bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yasaklıyor. Çünkü iki namaz arasında ayırıcı bir faktörün, ki selam vermek de bunlardan biridir. Ama biz tesbihatı tam yaptığımız zaman da bu sünneti icra etmiş oluruz. Allahu alem, bu alimlerin yorumudur kardeşler. Yine kardeşler, mesela bu tesbihat ne? Onu da söyleyelim. Yani bu tesbihattan kastımız ne? İşte kişinin estağfirullah, az önceki hadiste bahsettiğimiz gibi estağfirullah, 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 Allahümme ente selamu minke selam, tebarakte ya zel celali vel ikram. Ayrıca bunun dışında da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı zikirler de olur. Bunları da kişi yapabilir. Bu da işte ne diyor alimler? Namazdan tamamen ayrıldığının anlaşılmasıdır bu tesbihatlar. Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir. Bir de kardeşler, namazdan sonra tekbir meselesi var. Yani namazı selam verdiğimiz anda Allahuekber dememiz. Bunu neye binaen yapıyoruz normalde? Buhari'de İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadis var kardeşler. İbn Abbas diyor ki: Kuntu a'rifu inqida'a salati Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bit tekbir. Kardeşler, İbn Abbas diyor ki ben diyor namazın bittiğini tekbirden anlardım. Yani insanların getirmiş olduğu tekbirden, bit tekbir, tekbirden anlardım diyor. Biz buradan anlıyoruz ki daha doğrusu ulemanın istinbatı ve tarihsel olayları incelediği zaman İbn Abbas burada çocuk daha. Öyle çocuk ki namaza katılmıyor. Namazın bittiğini tekbirden anlıyor. Tamam. Kardeşler buradaki bit tekbir lafzında ihtilaf olmuş. Yani namaz bittiğinde Allahu Ekber mi dememiz gerekir? Yoksa az önce bahsettiğim hadislerle de bina edilen istiğfarla mı tesbihata başlamamız gerekir? Burada ihtilaf olmuş. Şimdi burada vasat bir yol izlemek gerekirse ben birçok kardeşin Allahu Ekber deyip tesbihatı terk ettiğini gördüm. Oysa ki değerli kardeşlerim estağfirullah deyip bunu üçlemesi, estağfirullah, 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 bunu üçlemesi, tesbih etmesi, tahmid etmesi, tekbir getirmesi, yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demesi bu lafızdan daha sahihtir. Bunu söyleyip bunu terk etmesi olmaz. O yüzden bu kimselerin istiğfarla tesbihata başlaması Allahu alem daha doğru olandır. Bazı alimler dediğim gibi bu tekbirin lafzının bid'at olduğunu bile iddia ediyor. Yani diyor ki kuntu a'rifu inqida'as salati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bit tekbir lafzı Allahu Ekber demek değildir. Eğer bunu derseniz bid'at işlemiş olursunuz diye keskin ifadeler var. Fakat hadisin lafzına göre baktığımız zaman bu kişilere bid'at ehli dememiz doğru olmaz. Bu hususta kardeşlerim Maliki mezhebinin bir usulü vardır. Daha doğrusu bir usulü kaidesi vardır. El-hurucu minel hilaf. Bu hususta ihtilaftan kaçmak isteyenler istiğfarla tesbihata başlamasında Allahu alem ben yarar görüyorum. Ben de bundan sonra özellikle bu meseleyi vurgulayacağım. Çünkü bu mesele çok gözüme batmaya başladı. Yani kişiler Allahu Ekber diyor, bitiyor. İstiğfar, istiğfar yok. Tesbih, tesbih yok. Tahmid, tahmid yok. Tekbir, tekbir zaten bir sefer söyledi yeter. Böyle olmaz. Ben de bu saatten sonra karar aldım kendim için. Her gördüğüm kardeşi bu hususta uyaracağım ve tesbihatın önemini vurgulamaya çalışacağım. Bunu da ekleyelim. Yani Yemen'de mesela bazı alimler bir tekbirden kasıt Allahu Ekber'dir diyor. Yani bunu söyleyen alimler de var. Dediğim gibi bu mesele ihtilaflıdır. İhtilafın yanında ben Maliki mezhebinin bu usulü kaidesini severim kardeşler. El hurucu minel hilaf. Yani hilafın olduğun yerden kaçabildiğin kadar kaçmak lazımdır ki bu da tesbihata estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah demekle Olur. Dediğim gibi bana en güzel gelen bu hilaftan çıkmak, yaygın olmayan bu amel yerine istiğfarla tesbihata başlamak. Hem insanlar sahih kavillere göre gelen hadisleri terk etmemiş olurlar diye düşünüyorum. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.